Erdoğan'ın bırakmasını artık yavaş yavaş A K P içinde de bunlar ciddi ciddi konuşuluyor. İşte yerine Hakan Fidan ismi ön plana çıkmaya başlıyormuş ya da Selçuk Bayraktar diyor ama Hakan Fidan daha önde. Çünkü niye? Başta A K P seçmeninin her şeye rağmen hani iddialara göre bu, e, bu Saraçhane'deki olaylar A K P'ye bir hani taze kan olacaktı ya, olmadı, ters tepti. Erdoğan ne yaptı? Dedi ki işte bunlar terörist, bunlar C H P'liler böyle, bunlar taş atıyorlar, ekonominin sorumlusu bunlar dedi. Aynen Gezi Parkı'nda olduğu gibi ama şu an seçmeninde bu karşılık bulmuyor. Sorun da buradan. Karşılık bulmamasının ana sebebi de şu, araştırıyoruz, konuşuyoruz A K P'lilerle, seçmeniyle de. Bir, Öcalan konusunda çok kırgınlar çoğunluğu, anlamadılar mevzuyu, anlamadık diyorlar. Ne oldu? İki, ekonomik kriz, ekonomik dalgadan dolayı da çok kızgınlar. Yani bu iki olay, istediğin kadar sen C H P'ye suç at, o Gezi'de olduğu gibi falan. Çünkü o zaman gene durum biraz daha, bir tık daha iyiydi ekonomik. Ama şu an durumlar çok kötü. Onun için sorunlar var ve bu Öcalan darbesini yenmek için de ya reis tamam iyi hoş getirdim bizi buraya kadar ama artık bir yolunu bulalım da bir bırakmanın zamanı mı? Bak Hakan Fidan gibi en azından farklı bir isim gelir. A K P'yi en azından yeniden şahlandırma ihtimalleri ni konuşuyorlar kendi aralarında. Ha, Türker Bey daha tecrübeli bilir. Böyle bir ihtimal, yeni bir lider, yeni bir değişimle AK Parti buradan yeniden şahlanabilir mi? Yoksa bu iş bitti mi?
Şimdi ben de e, AK Partililerle konuşuyorum tabii. Kimi zaman bazen televizyonda filan karşılaşıyoruz. Hani ikiden ikiye kuliste ya diyorum ki niye başka aday çıkarmıyorsunuz? Diyor ki amiralim diyor. Esasında çıkarmak lazım ama diyor bunu Erdoğan'a kimse söyleyemez diyor. Yani ailesi bile içinden geçer diyor. Ne bileyim işte ne bileyim damadı yapalım, onu yapalım, bunu yapalım. Ama bunu Erdoğan'ın yüzüne kimse söyleyemez diyor.
<laughs> Kızar mı ya? Korkuyorlar yani.
Ya bak cesaret bile edemez diyor ya. Bak ben bunu bunu AK Partililerden öğrendim. Benim öyle bir samimiyetim yok, bir şeyim yok ki. Söyleyemez diyor. Ve diyor o o yani benim anladığım diyor. Yaşadığı müddetçe olmaya devam etmek istiyor diyor. Ha dedim ya cin şişeden çıktı diye. Bu işler çok tırmanırsa bunun sonunda istemeden böyle bir karar verebilirler. Mecburiyetten böyle bir karar verirler. Peki
Düşündüklerine eminim Türker Bey. Düşünüyorlar. Şu anda bu, bu plan yapılıyor.
Erdoğan hayır. Erdoğan hayır.
Ailede bile bunu düşünenler var. Ama Erdoğan hayır. Aklına bile gelmiyor. Bakın aklına bile gelmiyor. Peki o safhaya gelebilir Erdoğan. En sonunda söylemek zorunda kalabilirler. İşte bir halef belirleyelim falan diye. Bu hangisi olur? İşte siz Hakan Fidan dediniz. Esasında başka isimler de vardı ama Hakan Bey onları galiba diskalifiye etti. Şimdilik o gözüküyor. Belki sürpriz de olabilir filan. Akla gelebilir. Böyle bir şeye sonunda yeltenebilirler. Kurtarır mı? Değişim olması nedeniyle bir taze kan olur. Ama şu konjonktüre bakıyorum. Şu gidişe bakıyorum. Bence çok zor. Hele şu yaşananlardan sonra emin olun muhalefet yeter ki birleşsin. Demokrasi ittifakını kursun. Çok açık söylüyorum. Kim aday gösterirse göstersin. Tabii yani abartılı bir aday olmayacağını farz kabul etmek istiyorum. Seçimi kazanır. Yani artık iktidarın Türkiye'de bir daha seçim kazanması kolay kolay zor değil. Ama iktidarın şöyle bir avantajı var. Uluslararası konjonktür nispeten lehine. Örneğin Amerika Birleşik Devletleri Suriye'de Türkiye'yi kullandığı için adeta maşa gibi iktidara devam etmek istiyor. Yani bir böyle ne bileyim kırılma yaşansın istemiyor. Hani e, çıkarları e, devam ettiği müddetçe e, belki değişiklik yapmayabilir. Hatta şöyle bir örnek vereyim size tarihten. Biliyorsunuz Abdülhamit e, darbeyle devriliyor. Abdülhamit'e Almanlar çok yatırım yapıyor. İkinci Wilhelm. Hatta Abdülhamit'in panislamizmin arkasında Almanlar var. İkinci Wilhelm var. Max von Oppenheim var. Devrilince Almanlar çok bozuluyorlar. Ama zaman içinde bakıyorlar ki yeni iktidara gelenler de Almanlardan uzaklaşmıyor. Muhalefetini geri çekiyorlar. Ne demek bu? Çıkarlarına bakarlar. Çıkarlarına bakarlar. Şu anda görebildiğim kadarıyla Trump Erdoğan'ı destekliyor. Özellikle Amerika'daki demokratlar, yani küreselciler Erdoğan'ı desteklemiyor ama iktidarda değiller.
Avrupa'da Avrupa'da e, evet çok e, Türkiye'deki gelişmeler hakkında demokrasiden uzaklaşıldığı konusunda e, serzenişler var, işte çıkışlar var ama özellikle iktidar kanatları daha dengeli açıklamalar yapıyorlar. Çünkü Türkiye'deki iktidardan da korkuyorlar. <laughs> Şöyle korkuyorlar. Daha önce biliyorsunuz bunu denedi. İşte Türkiye'de on on beş milyon sığınmacı, işte mülteci, çeşitli kategorilerde, hukuki kategorilerde yabancı var. E bunları ne yaparlar? Avrupa'ya <laughs> gönderirler. Avrupa zaten Türkiye'yi adeta açık sığınmacı kampı olarak bellemiş. Türkiye'yi tampon bölge olarak belirlemiş. Onlar Türkiye'de ilelebet kalsınlar istiyor. Bu konuda daha e, dengeli açıklamalar yaparlar. Yani ne demek istiyorum özetle? Uluslararası konjonktür de bugün iktidara yardım ediyor. Onun için muhalefet, bakın çok ciddi bir çalışma yapması lazım. Yetkin bir akıl üretmesi lazım. Yetkin bir akıl ve demokrasi ittifakını kurması lazım. Hatta işte bakın üniversiteler filan, üniversitelerden, gençlikten filan bu işin içine dahil edilebilir o yetkin aklı üretirken. Ama şu ana kadar öğreniyorum ben, böyle bir yetkin aklı üretebilme girişimini bile görmedim.
Ya siyaset olarak, yani siyasi anlamda, siyasi anlamda nasıl bir ülkeyiz biz sevgili seyirciler? Bakın şimdi farklı bir yerden bakacağım. Garip yani. Allah aşkına altılı masanın liderleri yani o birleşenler neredeler? Neden yoklar? Ya da olmaya çalışıyorlar mı? Olsalar da niye kabul görmüyorlar? Ne oluyor? Aralarında ne oluyor? Meral Akşener'den daha bir tweet görmedim ben. Ya da acaba ben mi yanılıyorum? Bir daha bakarım ama görmedim. Ee, Kemal Bey bir tweet attı, ortada yok. Kemal Bey'in daha önceki ekibi de öyle. Yani genel olarak diyorum yani. Yok. E diğer partiler de işte Davutoğlu, Ali Babacan, yani çoğunu da tanırım bu arada şey olarak. Yani hepsiyle röportaj yaptım ben bu arada. Erdoğan hariç konuk almadım ki kimse kalmadı lider anlamında. Ama burada garip bir şey var. Ama biz, bak yine Türker Bey'in de burada hakkını vereyim ya, bizim yaptığımız yayınlarda da ya burada sorunlar var diyorduk esasen zamanında. O zaman da tabii duygusal olarak muhalif seçmen de bize ya şimdi zamanımı yapma, etme, muhalefete muhalefet mi falan derken hop Erdoğan götürdü. <laughs> Götürdü. Ve şimdi geldiğimiz noktada da yine bazı konuları eleştiriyoruz. Onun için herkes aklını çalıştırsın. Eleştiri güzel bir şeydir. Daha iyi olması içindir me- memleketin diyoruz ama bak gördüğünüz gibi çok ilginç. Hatta zamanında Gezi Parkı'nda bile böyle önder gibi gözüken bazı muhalif isimlerin şimdi A K P'de vekil olduklarını gördük ya. Vekil vekil oldu adam. <laughs> Yani şimdi e, garip değil mi Türkiye Bey siyasi anlamda? Peki bir de nerede bu liderler, ne yapıyorlar? Siz nasıl okuyorsunuz? Hani bir Meral Akşener'i, yani Kemal Bey, evet.
Yani Meral Akşener gerçekten sınıfta kalmıştır. Onun için daha fazla kendini imha etti zaten. Daha fazla konuşmaya lüzum yok ve ülkemize de çok ciddi zararlar verdi. Bakın dedik ki Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir değişim oldu. O bir taze kan getirdi. Ama gerçek anlamda değişim olmadı. Çünkü sonunda bu insanlar, yönetenler e, Kemal Bey'in yanındaydı. Yani Kemal Bey'in her kararında onların da katkısı var. Bir kere bu böyleydi. Doğru değerlendirilmedi. İkincisi işte biz seçimi kazandık. Tabii ki kazandılar. Ama burada seçimin kazanılmasında belirleyici unsur toplumsal muhalefetti. Yani Erdoğan belirleyiciydi. Çünkü artık bu iktidardan halk bıkmıştı, bir alternatif peşindeydi. Bunu da tam doğru değerlendiremediler. Dedik ki şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir çok başlılık gözüküyor. Yani Özgür Bey var, Kemal Bey seçimi kaybetti ama hala orada duruyor. Onu destekleyenler var. E, Mansur Bey var, Ekrem. Dedim ki ilk önce iç cepheyi düzeltmek lazım. Çok başlılığa son vermek lazım. Herkesin karşısına ve o dörtlüyü çıkaracaktınız. İki, Demokrasi İttifakı. Önce iç cephe, sonra Demokrasi İttifakı. Ya bunların hiçbirisi yapılmadı. Şimdi gelelim bugün yirmi dört Mart iki bin yirmi beş. Görünürde seçim yok. Seçimi zorlayabilir misiniz? Bu gelişmelere bakılırsa evet bu, bu şey var. Tünelin ucunda da gözüküyor. Ama yirmi beş Mart'ta ne yapacaksınız? otuz Mart'ta ne yapacaksınız? bir Nisan'da ne yapacaksınız? Yani oturup oturup ders çalışılması lazım. Bir plan yapılması lazım. Bir strateji belirlenmesi lazım. Yani e, yine Atatürk'le bitirmek istiyorum örneğimi. Atatürk Enver Paşa için ne diyor biliyor musun? Yaptığı planların diyor nasıl icra edileceğini teferruat sayıyor diyor. Bak. Yani deha bu adam biliyor musunuz? Bakın Enver Paşa'yı öyle bir eleştiriyor ki hem Enver Paşa'nın ne olduğunu ortaya koyuyor. Evet, hırslı, arzuları var, planlar yapıyor ama o planların nasıl icra edileceğini teferruat sayıyor diyor.
Evet, duygusal olarak.
Halbuki başarı o ayrıntıda, o teferruatta gizli biliyor musun? Şimdi Sarıkamış Harekatı'nı yapacağız, yaracağız Rusları filan. E güzel. Peki böyle bir gücün var mı? Nasılı? Ha? Ayrıntısında, Atatürk onun için hep kendi gücüne dayanarak, akla ve bilme dayanarak. Onun için şimdi yapılması gereken şu, bak elinde daha işçi sendikaları var, üniversiteler var, üniversitelerden katılım var. Halk bıkmış vaziyette. Ben şimdi sekiz buçukta filan ta- <laughs> tencere, tavalar güm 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 vuruyorlar. Biz cadde üzerindeyiz böyle. Bakıyorum sağa sola. Ya bütün herkes biliyor musunuz? İstisnasız. Yani herkes bu iktidardan kurtulmak istiyor. Bakın kimse, ben istisnasız. Bakıyorum yani hani üç beş apartman mı bir istisnasız yukarılara aşağılara bakıyorum. Herkes, herkes. Ya artık halk istemiyor biliyor musun? Artık bunu zor, zorlamanın alemi ne ya? Halk bu iktidarı istemiyor ya. Kamuoyu yoklamaları da bunu gösteriyor. Zaten istiyor olsa var ya, biliyorsunuz Hodri meydanda hemen sandık kurar. İstemiyor. Şu anda emin olun adil ve dürüst seçim yapılsa, adil ve dürüst yüzde yirmi alamaz. Bakın yüzde yirmi alamaz. Ama işte T R T'yi A K P'nin kanalı gibi kullan. Medya gücü, yalan bombardımanı filan. Ondan sonra devletin imkanlarını dağıtarak filan işte onu biraz daha yukarılara taşıyabiliyorsunuz. Ama yine de yine de yüzde elli biri, elli nokta biri kazanamazsınız. Kazanamayacağını görüyorlar zaten. Onun için ilk, muhalefet gerçekten akıllı olmak zorunda. İyi plan yapmak zorunda. Birleşmek zorunda. Kişisel hırslardan kurtulunmak zorunda. Ne dedim? Ekrem Bey aday olursa fahiş bir hata olur. Kendisini imha eder dedim. Bak öyle oldu. Halbuki aday olunmasaydı
Evet, Türker Bey, orada şöyle bir iddia da var. E, haberiniz olsun şimdi e, ikinci defa bunu söylediğiniz için aklıma geldi. Demin unutmuştum.
he, tamam.
Ee, Ekrem İmamoğlu'nun aslında bu operasyonu bildiği, yani kendisine yapacak bu operasyonun farkında olduğu ve aslında farkında olduğu için erken hamle yaptığı iddiaları da var. Yani ondan dolayı.
Ay biliyorum. Ha biliyorum zaten onu ben o zaman da söyledim.
Evet.
Dedim ki belli ki dedim Ekrem Bey ve parti yönetimi böyle bir husumet dalgası geliyor. Bunu engellemek için bunu yapıyorlar. Dedim ki engellemez, daha fazla hedef olur. Halbuki birleşseydiler, Cumhuriyet Halk Partisi'nde işte ne bileyim Özgür Bey, yanında Mansur Bey, Ekrem Bey, Kemal Bey, dördü böyle Cumhuriyete sahip, demokrasiye sahip ve arkasından demokrasi bloğu. İYİ Parti var, Zafer Partisi var, o var, bu var. Ya bunlar yapılmadı ki ya. Yapılmadı ki.
Şimdi çözüm, çözüm ne? Bugüne kadar yapılamamış olabilir. Bugünden sonra yapmaya çalışmak lazım. Zaten dua etsinler üniversite gençliğine. Birleşmeyi, demokrasi ittifakını üniversiteliler kuruyor biliyor musunuz? Z kuşağı kuruyor. Helal olsun bu çocuklara. Bakın helal olsun. Halka helal olsun. Çıkar ve menfaat peşinde koşan siyasetçilere de haram olsun. Son sözüm de bu olsun.